Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda E T S iki serimizin on sekizinci bölümünü çekeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir e, yük görevi taşıyacağız. E, birazcık başlatılmış bir yük görevi olacak. Dilerseniz videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyelim. Ve hatırlatmalarımızdan sonra hemen videomuza başlayalım. Şöyle oyunumuz bir yüklensin arkadaşlar. Ee, ben bir mevcut bir mobilya işi aldım. Biraz e, yüklü bir parası var ama uzun bir iş. Bu arada şöyle bir gelişmemiz oldu. Ee, bir önceki bölümde söylemiştim. Ee, garajları büyüttüm arkadaşlar. Garajları büyüttük. Ee, ondan sonra e, işçiler filan aldık. Bayağı bir araç aldık. Ee, şu anda da Scania araçtan Volvo araca geçtim. Birazcık da bununla taşıyalım dedim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yükümüz var. Dilerseniz hemen başlayalım. Oo. Tabi iki bin kilometre kaldı da ben birazcık oynadım. iki bin kilometre kaldı. Tamamını bu videoda bitirmeyi e, yap, yapamayız herhalde. Bitiremeyiz. Diğer videoya sarkabilir. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle maceramıza başlayalım. Şöyle Bismillah diyelim, başlayalım. Volvo araçlar aldık. Mercedes araçlar aldık. Bir de Scania aracımız var. Ee, üç tane e, garajımız var mevcutta. on beş tane aracımız, on beş tane, on dört tane de işçimiz var. Bir tanesi de benim, on beş kişiyiz yani. Şirketi birazcık büyüttüm. Şöyle yük az bir şey haf-, e, hasar görmüş. Ama yapacak bir şey yok onda. O, olur o kadar. Biraz hızlı gidince galiba yüke zarar vermişiz. Şu anda da olduğu gibi. Kaza filan yapmış olabilirim.
Bir önceki bölümde arkadaşlar kaya delici götürmüştük. Ee, bir tane şirkete, şantiye şirketine. Ee, onun dışında önceki bölümde de ton balığı götürmüştük. O videolarımızı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Diyelim. Hoppa. Şuradan geçelim. Tehlikeli bir hareketti ama yapmak zorunda kaldım. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, sizlerde durumlar nedir, ne değildir? Oruç nasıl gidiyor, Ramazan nasıl geçiyor? Bunları bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak isterim sizle. Siz yazın, biz de sohbet edelim inşallah. Şöyle. Zaten yol otoban, bas git abi. yüz elli ile yüz kırk ile yüz otuz bin euroluk bir iş ama biraz uzun işte. Bir iki bin kilometrelik filan bir yol var. Hatta iki buçuktu. Onu ben biraz oynadım. Yine de uzun ama videoya sığmaz yani. Oh, kral hareketti. Şöyle geçelim. Hadi gerizek. Sen ne yaptın öyle ya? Kardeş. Tövbe estağfurullah. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdilik kaza yaptık ama olsun, neyse. Şöyle geçelim. İşte sağ taraftan geçince böyle kazalar olabiliyor. Demek ki kurallara uyacağız.
Şöyle hızlıyız. yüz elli kilometreyi bitirdik bile. Hızlı gidince demek ki bu Volvo'nun konforuna bayılıyorum. Geçen yüz elli ile bir frene bastık arkadaşlar. Tabi video dışındaydı. Yani belki on metre sürmedi. Freni zınk diye durdu yani ben böyle bir fren görmedim. Bir de yedi yüz elli beygir. Mercedes filan yedi yüz beygir. Hız yönünden de güç yönünden de biraz daha Volvo gayet başarılı. Yiğidin hakkını vereceksiniz arkadaşlar. Hoppala. Yani bu var ya tam iftarda sahurda oynanacak uzun yol oyunu. Yani başka, o yüzden seviyorum ya. Yani çayınızı kahvenizi alın. Başına oturun oyunun. Oynayın yani, öyle bir oyun. Evet, bayağı daha düz otobanda gideceğiz. Yani kıtalar arası filan bayağı yol değiştiriyoruz yani, o yüzden dolayı hop yapmadım. Şöyle hop.
Videolar düzenli bir şekilde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bundan dolayı biraz uğraş gösteriyorum, çalışıyorum. Bir düzen oturtturmaya çalışıyorum. Ee, siz de takipte kalın. Desteklerinizi de belli edin. Yani kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İzleyip de belki abone olmayı unutmuşsunuzdur. Videoyu beğenmemişsinizdir. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz videonun daha çok kişiye ulaşması için. Bunlar bizi, e, bize gösterdiğiniz desteklerdir. Bizi teşvik eder yani. Evet, şöyle. Bu arada tabi işçiler çalıştıkça para geliyor bize. beş yüz dolar, altı yüz dolar, bin dolar, iki bin dolar. Şöyle. Şöyle yapayım. Hop hop. Biraz aksiyon olsun istedim. Biraz oyun kasabiliyor. Sebebi ne? Onu bilmiyoruz tabi. Tırcı kardeş. Hoppala. Kaza olmuş burada. Şöyle yardırdık gidiyoruz arkadaşlar.
Bas gaza bas. Arabaları filan dinlemiyoruz yani. Basıyoruz gidiyoruz. Bu videomuzu da şöyle güzel bir şekilde kazasız belasız bitirelim. Sonuçta kaza olmaması gerekiyor. Oo. Yanlış yerden gittik ama neyse, herhalde aynı yere mi çıkıyor? Çok bir kilometre değiştirmedi, neyse. Basalım gaza. Şoförlerden paralar akıyor şu an. Gelsin gelsin. He, aynı yermiş. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Evet arkadaşlar, şöyle az daha bir ilerleyelim. bin beş yüz kilometremiz kaldı. Haritamıza bakalım. Hoppala. Küçük bir kaza atlattık. Daha da bayağı bir yolumuz var. Polis amca. Şöyle bir sağdan geçelim baba.
Babacım niye durduk yere sağ tarafa geçiyor? Tabi araç güçlü olunca yüz elli, yüz kırk, yüz elli sakın. Oo, bunu görmediniz. <laughs> Neyse, yükümüz az bir şey zarar gördü ama olsun. Oraya şey mi konur? Yani iyi ki bir videoyu kazasız bitirelim dedik yani. Oo. Arkadaşlar ben bu araç biraz zor gider herhalde. Şeye bir çekeyim. E, servise bir çekeyim. Bunu bir tamir edelim. Sonra videoyu orada bir başlatayım arkadaşlar. Serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi aracımızı bir tamir edelim. Şöyle. Tamiratımızı yaptık. Tabii bir iki yüz kilometre kadar. Hoppala. Ben kendim ilerlemek zorunda kaldım ama olsun. Şöyle bir az bir şey daha ilerleyelim. Tabii gaza basabilirsek.
İşçilerin kazandığı parayı biz araca harcıyoruz. altmış bin euro nedir ya? Servis diye yani bu kadar da pahalı olması. Odense şehrine geldik. Şu ilerideki şeyde paralı yolda bitirelim arkadaşlar. Zaten videomuz da yeterli süreye ulaştı bence. Ee, bu videoyu biraz kısa tutmak istedim. Bir sonraki videoda da şey yaparız. Teslimatını hallederiz. Ve daha güzel bir şekilde paramızı alırız. Paralı yolun olduğu yerde bitirelim. Yani burada. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle geçişimizi yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, on sekizinci bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz burada. Ee, kanala halen abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğenmenizi, paylaşmanızı ve, e, yorum yapmanızı sizlerden istiyorum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.